Merhabalar, lezzet patlaması için Gaziantep Batı Kent'te bulunan Anneler Parkı'nın yanındaki Cajun Corner'a geldik. Hazırsanız başlayalım. Allah'ım sana geliyorum. Hem Meksika mutfağı hem tavuklar bir arada, çıtır tavuklar. Şöyle hızlıca bir sayayım. Burada quesadilla var, taco var, french fries var. Burada roll var, burada mix var arkadaşlar.
Wait a minute.
Gerçekten muhteşem.
I think I left my conscience on your front doorstep.
Başlayalım.
Oh, wait a minute. I think I left my consciousness in the sixth dimension. But I'm here right now, right now, just sitting in a cloud. Oh wow, I'm here right now, right now with you. Oh wow, oh wow. I don't even care. I'll run my hands through your hair.
Muazzam.
You wanna run your fingers through mine.
Oo.